Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şöyle bir AHES Gayrimenkul'ün halka arz bilgilerini vereceğiz. Biliyorsunuz bugün AHES Gayrimenkul'de talep toplama başlıyor. Talep toplama 21, 22, 23 Ağustos 3 gün süreyle çarşamba, perşembe ve cuma günü. Cuma günü saat normalde 5'te bitiyor ama bazı aracı kurumlar 4'te bitiriyor. Siz 4'e kadar mutlaka taleplerinizi iletin. Bu halka arzda hemen hisse sattıktan sonra halka arza giremezsiniz ama bugün hisse sattığınızda cuma günü bu halka arza katılabilirsiniz. Halka arz menüsünden talepler hisse alır gibi değil. Halka arz menüsünden katılabiliyorsunuz. Gayrimenkul portföy yönetimi ve proje geliştirme şirketin faaliyet alanı. Bu şirketin halka arzında aracı kurum Halk Yatırım, fiili dolaşımı %25, yani halka açıklık oranı %25. Katılım endeksine de uygundur. Halka arz büyüklüğü 1 milyar 260 milyonluk bir halka arz. Net gelir şirketin kasasına 1 milyar 220 milyonluk bir para girecek. Kalan kısmı ise ortakların cebine girmez. Burada kalan kısmı halka arz masrafları, komisyonları adı altında kesintiler. Evet, şirket bu 1 milyar 220 milyon nerede kullanacak? %75'i ila 80'i mevcut arsalar üzerine proje geliştirme ve inşaat finansmanında, %10 ila 15'i borç ödemede, %10 ila 15'i yine iştirak firmalarından Sor Turizm ve Çağrankaya Turizm'e sermaye ödemesi, %5'e kadar olan kısım ise işletme sermayesinde kullanılacak. Tabi burada bizim gibi yatırımcılar için sevimsiz bir durum, %10 ila 15'i borç ödemede. Aslında çok da borcu olan bir şirket değil. Borçlarını da çok rahat bir şekilde de yönetebiliyor şirket. Onu da söylemek isterim. Halka arz sonrası şirketin piyasa değeri 4.9 milyarlık piyasa değerine ulaşacak. Fiyat kazanç oranı 3.23, piyasa değeri defteri değeri 0.99. FK oranı her ne kadar cazip gibi, makul gibi görünse de zaten şu dönemde tüm gayrimenkullerin FK oranı da 4'ün altında. Onu da söyleyebilirim. Yani çok da cazip göründüğünü söyleyemem. Piyasa defter değeri 0.99, hemen hemen tüm gayrimenkullerde de bu oranın altında. Taahhütlere geldiğimizde şirket bir yıl boyunca sermaye arttırımı yapmayacak. Şirket ortağı bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek. 21 günlük süreyi kapsayacak şekilde fiyat istikrarı planlanmaktadır denmiş burada. Dağıtım yöntemi ise bireysele eşit dağıtım. Lotların %75'i yurt içi bireysel yatırımcılara, %25'i ise yurt içi kurumsal yatırımcılara ayrılmış durumda. AHES Gayrimenkul'de 50 milyon lot dağıtılacaktı. Bu 50 milyon lotun bireysele 37 milyon 500 bin adet lotu ayrılmış. Peki burada kaç liralık başvuru yapmak yeterli olacak? Şöyle bir 250 bin kişi başvuru olması durumunda 150 lot 3780 TL. Bu şurayı şöyle bir kırmızıyla çizelim. Burada bir duralım. 300 bin başvuru olması durumunda 125 lot, 400 bin başvuru olması durumunda 93 lot, 500 bin başvuru olması durumunda 75 lot, 600 bin başvuru olması durumunda 62 lot, 1562 TL. Bir kere bu başvuru, şunu söyleyeyim, kesinlikle 500 bin kişinin altında olacak. Çünkü sevilmeyen bir sektör olan gayrimenkul sektörü halka arz ediliyor. Son dönemdeki halka arzlarda yatırımcı sayısı 600 bin civarına gelmişti. 677 bin oldu. Bir de 599 bin. Hadi ona da 600 bin diyelim. Burada yatırımcılar gayrimenkul halka arzında genelde daha önceki halka arzlarda canları yandığı için bu halka arza gireceklerini çok fazla düşünmüyorum. Burada bir kere çekimser kalacaklardır. Veya girenler çok az yatırımcı burada bu halka arza girecektir. Ben katılımcı sayısının 300 bin civarı olacağını düşünüyorum. Yani 250 bin, 300 bin civarı olacağını düşünüyorum. O yüzden yatırımcılar 150 lot 3780 TL makul gibi görünse de bu halka arzda bakın ben 5000 TL'lik bir halka arzın ancak yeterli olabileceğini düşünüyorum. Hatta ben istediği kadar lot verme durumu da olabilir bu halka arzlarda. Yine sizlere gün gün hangi aracı kurumdan kaç yatırımcı talep etmiş gün gün tekrardan bakacağız ve ona göre lotlarımızı güncelleme durumu varsa onun da bilgisini vereceğiz sizlere. Peki bu şirketin finansalları nasıl? Baktığımızda 2021 yılında 36 milyon, 2020'de 40 milyon hasılat var. 2023'te 29 milyon, İlk çeyrekler itibariyle 2023 ilk çeyrekte 7.4 milyon, 2024 ilk çeyrekte yaklaşık 7 milyon bir hasılat var. Peki net kar tarafı nasıl? Şimdi önce bir çeyrekleri karşılaştıralım. Bakın net kar tarafında 2024'ün ilk çeyreğinde 37 milyonluk bir net kar var. Geçen yılın yine ilk çeyreğinde ise 8,5 milyonluk bir net kar var. Ama şirket en büyük patlamayı 2023 yılında yapmış. 1 milyar 351 milyon. Tabi burada her ne kadar 792 milyonluk bir faaliyet karı görünse de buradan bakın esas faaliyetlerden diğer gelirlerde 773 milyonluk bir kar var.
Peki bu yıla gelelim. Bu yıl şirketin 37 milyon karı var ama ilk çeyrekte, 2024 ilk çeyrekte esas faaliyetlerden diğer gelirlerde 41 milyonluk bir gelir var. Onu söyleyelim. Yani aslında şirket burada zararda, zaten faaliyet karında da 4000 herhalde TL'dir bu. 4000 liralık bir zarar söz konusu. Onu da üstünü çizmek isterim. Evet, yine sizlere gün gün aracı kurumlardan almış olduğumuz yatırımcı sayısının bilgisini vereceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.